Dostlar şimdi Ravenheart slotuna geldim. Bakın bu Papik kaç aydan beri buralarda böyle farm atan bir vatandaş. Kaç aydan beri. Ve bu karakter hala daha banlanmadı. Bakın altında herhangi bir geniye ibaresi yok. Hiçbir şey yok. Ben buradayım. Bu adama K S atıyorum. Bu adam da geliyor bana burada yardım ediyor. Bakın herhangi bir geniye durumu söz konusu değil. At kankam Malis'i. Öyle dolanırken fark ettim. Dedim birazcık mob keseyim. Premiumsuz bir şekilde farm atayım. Nereye gidiyor? Nereye gittin kral? Ne yapacağız şu an? Bir şey olacak sanırım. Nasıl bir şey kullanıyoruz? Reis. Bakalım zehiri ölecek mi? Bilgisayar başında mı? Ama zehir az vuruyor sanırım. Zehir ölmez herhalde. Bir şey oldu şu anda ama. Kendini koruma moduna mı aldın? Üstün mü? Niye sırtını döndün moblara? Zehir hala daha vurmaya devam ediyor. Daha bulmuşsunuz formülü hocam. Farm işinin vakkosusunuz. Sonra M D N'yi sekiz yüz elli K. Acaba ben mobları hızlı kestim diye bir şey oldu ya. Bu yürümeye devam ediyor bu karakter. Bir saniye. Şu an kendini artı attı. Aa!
Gördünüz mü? Burada mob bitince buraya geldi otomatik. Şu an makro kullanıyor. Artık nasıl bir makro kullanıyor tam farkına varamadım ama şimdi yine aynı şeyi yapacağım. Bakın hala daha herhangi bir tepki yok, bir cevap yok, bir şey söylemedi. Galiba ben mevzuyu çözdüm. Vur kankam vur. Buradaki mobların belli bir ölme süresine göre makrosu var. Evet. Buradaki mobların belli bir ölme süresine göre makrosu var. Şimdi makronun ismini söylemek istemiyorum. Ee, ne kullandığını şu an tespit ettim. Bakın şimdi bunu burada daha detaylı bir şekilde anlayabiliriz. Bakın karakter hareket ediyor. Direkt vurdu, gördünüz mü? Bakın herhangi bir geni ibaresi yok. Sıradan bir insan bunun yanına geldiği zaman bunu legal sanacak. Normal bir şekilde farm attığını sanacak. Düşünsenize ben şu an mob çektim diye ben ban yiyormuşum. Ne gülerim ama ha. Bakın şimdi iyi izleyin. Buradan bir tane daha mob çekeceğim. Ya hep bana da denk gelmek zorunda mısın ya? Bu düştüğü an buna yönelecek. Oğlum nasıl bir şey kullanıyorsunuz ya? Nasıl bir şey kullanabiliyorsunuz? Bu nasıl bir şey abi? Olayı anlatayım şimdi sizlere. Şuradaki görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört, beş tane mob var. Tamam mı? Burada beş tane mob. Ben geldim. Artık makrosunun, e, şeyini söylemek istemiyorum. Bir milisaniye ayarı var. O milisaniye ayarını geçtikten sonra makro sapıttı. Burada tıklıyor tabii. Etrafında mob belirli bir koordinatları var. Mobların çıkma koordinatları var. O denge kaybolduğu zaman şekil A.
Sayın N T T Game, bence bu Raven Harpy'nin de droplarının kalkması lazım. Bu arkadaş tamamen e, legal. Biz bizim gördüğümüz ve az önce yaşanılanların hepsi tamamıyla bakın. Tamamıyla ekran bug'ı. İllegalle en ufak bir alakası yok bunların. Saçmalamayın lütfen. İllegal bir durum yok ortada. Bunlar ekran bug'ı. Sadece biz e, test ediyoruz. Normal e, mob kesmek benim de hakkım. Ben bu mobları kesebilirim değil mi? Yani tapulu malı değil kimsenin. Şöyle sağ tarafa tarih saat belirteyim. Şunlara vurmayacak muhtemelen. Ya da bunlara da vurabilir. Evet, şimdi rotasyonu belirledi. Bakın sizlere buradaki bütün mobları kesmesini bekleteyim. Başladı şu anda mobları kesmeye. Bakın bunu keserken sürekli çarın karakteri dönmeye çal-, e, çarın başı, yani şu boynuz kısmı sürekli dönmeye çalışıyor. Etrafında mob arıyor çünkü sürekli. Şimdi bunu yakaladı. Bakın görüyor musunuz? Ba- Bana P M'ye cevap da vermeyebilir. <clears throat> Hiç önemli değil. Çünkü bunların hepsi, bu yaşanılanların hepsi ekran bug'ı. Ben buradan herhangi bir mob kesmediğim sürece bu karakter buradan asla farklı bir yere gitmeyecek. Yani buraya gelen, bu çarı gören bütün herkes tabi altında geniyesi olmadığı zaman ilk baş biraz şüphelenecek. Ama bunun normal bir şekilde farm attığını düşünecek. Bakın şimdi burada mob çıktığı için bu karakter burada sabit bir şekilde kalmaya devam edecek. Burak, e, buraya kadar anladığınızı ümit ediyorum. Çözdünüz değil mi mevzuyu? Şimdi bir tane daha çıktı. Çıkar çıkmaz hemen çarın böyle başı dönecek. İşte sağa sola hareketler yapacak. Çünkü etrafındaki mobu tutmaya, yakalamaya çalışacak.
Ya bunları normal Logitech G üç S ile falan yapamazsınız arkadaşlar. Tamam işte altı farklı tuşa işte Z'yi atamış, yok kitap basmayı ayarlamış, yok T S'yi ayarlamış, yok manasını harcamış, ma- mana basmayı ayarlamış falan. Bunlar o sandığınız makrolarla olmuyor. Üçüncü yazılım makrolar var. O makrolarla yapılıyor bunların hepsi. Şu an bu karakterin yaptığı. Şimdi fazla da uzatmayacağım. Belki bunu görmeyenler vardır. Ben şans eseri denk geldim. Ama bu oyuna da yani geçen pazartesi başlamadım. Hemen şurada direkt e, mob kalmayacak şekilde şu arkadaşımıza bir yardımcı olalım. Şurada bir mob bırakmayalım. Evet, mob kalmadı. Gördüğünüz gibi etrafında mob bulamadığı için en yakın Z'ye en yakın Z'ye hangisi geldi? Bu geldi. Şimdi burada mesela quest şeyleri var. Bakın şimdi quest çekiyorum. Oo, çok vurdum çok. İzleyin şimdi karakteri. Aa, niye vurmadın buna? Çok enteresan. Başka buraya ne çekebilirim? Orası çekebilirim sanırım ya. Bir saniye. Bir gelir misin hocam? Sana bir tane zehir atsam. Şuraya kadar gel gelirsin bence. Geldin. Bakın karakterde en ufak bir tepkime yok. Yani dediğim gibi böyle G üç yüz S ile X yedi mouse'larla falan yapılan bir işlem değil yani bu. Şimdi buradaki Raven Harpy'yi kesmediği sürece bu çar buraya gitmeyecek. Ya da bunun Z'sindeki bu karakteri değiş, e, mobu değiştirmem lazım. Bakın kitap basıyor falan. Bakın şimdi Z'sindeki mobu değiştireceğim.
Otomatik. Yakın mesafedeki moba hala daha dalmadı. Bunu kesmesini bekleyecek. Anladım. Çok enteresan bir şeymiş ya. Şöyle yapacağım. Bir gelsene. Çünkü şurada taşa takılıyor. Taşa takıldığı için gidemiyor. Evet. Doğru. İşte bu yüzden yakalanmıyor. Peki senin mesafeni yükseltsem, yani seni o moblardan uzaklaştırsam nasıl yaparsın? Şuradaki moblara... Heh, tamam. Bunu buradan böyle ala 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 bu tarafa doğru götürürüm ben. Resmen adamın peşim, yani peşime taktım. Oynatıyorum ya. Benle bir gelsene. Yoz. En nihayetinde yine sonuç olarak slota geri dönüyor. Çok iyi. C Z'de farm atmaya devam mı arkadaşlar? <clears throat> Full pus. D C Premium. Peri, patosunuza kadar. Masraf yapıp C Z'de farm atmaya devam mı? Hani diyor ya ben de katılıyorum size ama gülmekten diyor. <laughs> Aynen onun hesabı. Ya dolanırken böyle denk geliyor ya. Sırf çok iyi oluyor ya. Benim için de çok iyi oluyor biliyor musunuz? Şimdi kral mob bitti. Çok uzakta kaldın. Tabii buradaki mobları da alamadın, değil mi? Gel senin Z'ne bir tane mob koyayım ben. Gördünüz mü? Belli bir range'i var. O range'de Raven Harpy işaretli ise o mobu kesmeye devam ediyor. Gel bakayım biraz daha. Bakalım nereye kadar geleceksin. Çok iyisin, süpersin. Gelmeye devam et. Çok iyi.
Ekran bug'ı arkadaşlar bu. Arkadaş bilgisayarın başında. Yani Genius'in olmadığına falan şey yapmayın. Aldanmayın sakın. <clears throat> Şimdi bak burada da var Raven Harpy. Niye dalmıyorsun? Hı? Buna gidiyor direkt. Tamam ya. Beşli dönme. İkili dön. Tamam. Çok iyi. Hemen anında onu satış çektim. Adamın resmen slotunu değiştirdim ya. İkili ikili Raven Harpy'ye koydum adamı. <clears throat> Buradaki moblara dönüyor sürekli kafası çarın. Yani bu adam nereden baksanız üç aydan beri falan farm atıyor. Papik aynen. üç aydan beri farm atıyor. Neyse beşli dönmesin, ikili dönsün. Sen ne yaptın? Sen geneyi açmışsın. Tamam. Kod falan da basıyor bu ya. Oğlum bu da bir geniye göre çok fazla seri atak yapmıyor mu ya? O neredekine vurdun lan? Yazım. Ekran bug'ı. Ekran bug'ı. Adam tamamen legal bir şekilde geniye <laughs> atıyor. Şimdi anlayacağız.
Oha. Oha. Ekran bug'ı dostlar, ekran bug'ı. Tamam. Sen burada takılmaya devam et hocam. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu ekran bug'ı mı? Kullandığı bir kosp mu? Ya da farklı bir şey mi? Hangisini kullanıyor bu sizce? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.